Sonra oradan buradan ağrı kaçıyor şöyle yukarıya doğru. Sen bak şimdi.
Kırıkkaleliyim.
Bugün burada bir olay olmuş, duydunuz mu? Ne oldu acaba?
Tam o olayda şimdi arkadaş evden çıkıyor. Şu büfeye geliyor. Büfeden bir sigara alıyor. Sigara alıp karşı otobüs durağının oraya geçince bir kişi geliyor elinde silahla vurup bu 600 şu sokağa doğru kaçıp gidiyor. Polisler de geldi. Kameraları izlediler. Tamam mı? Şimdi onun araştırmasını yapıyorlar. Hepsi bu kadar.
Alır mıyız?
Ben Haydar Yıldız abi.
Bugün burada bir olay olmuş, duydunuz mu?
Evet, olayı duyduk ama görmedik tam olarak, hani şahitlik yani görmedik şey olarak. Bir sabah geldi, sigarasını aldı maktul, karşıya geçti. Ondan sonra da vurulmuş yani. Sonradan hani sese gürültüye dışarı çıktık dükkandan. Onu gördük. Başka da bir şey görmedik yani dediler ya.
En son sizden sigara aldı yani.
En son sigarasını aldı, karşıya otobüse işe gidecekti otobüs. Yani bizim bir alt sokakta oturuyor hem de komşumuz da. Oradan otobüse binip işe gidecekti. Başka çabacağı bir şey yok.
Kaç el silah sesi duydunuz?
Valla 2-3 ses. Ben normalde silah sesi olsun duyduk dersen hani yalana gerek yok. Biz hani motorcuların kontak kapattı diye duyduk. Sabahları bazen yapıyorlar. Gençler var burada. Onu sandık. Ondan sonra bir baktık adam öldü dediler. Hani bir şey koptu. Ondan sonra vardık. Adam vefat etmiş bizim komşu. Yapacak da bir şey yok abi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Evet abi.
Teşekkür ederim.